O kadar da değil. Warrior Pendant yeterli zaten.
Altımız mage.
Gördüm. En solu gelsene.
Kankacığım bir fuller misin? Bir fuller misin?
Aldım, aldım sana tek. Aldım sana tek. Gel. Gel gel sollu gel. En sol gel. En dıştan gel. En dıştan gel. Mele varsa meleyle oynarız. Gel. Gel önüne doğru. Arkadaki Priest'i tuttun. Dünyanın en iyisi koş. Koş kanka. Paraziti düştü onu. Ona tekle. Onu tekle. Onu tekle. Onu tekle.
Aldım C C.
Onu tekle. Devam et. Onu tekle. En sağlı gel. En sağlı gel. En sağlı gel. En sağlı gel. Gördün mageleri. Mageleri gör. Kake'nin üzerine.
Hazır, hazır, hazır.
Asasın üzerine. üç iki bir hızlı atla. Asasa torlu vur. Atla torlu vur. Atla torlu vur. Hemen Z çevir. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Çık geriye. Çık geriye. Geriye çık. Onlar toparlayacak da. Çık geriye. Burayı temizlesin. dokuz yüz altmış çevirdim. Bir tur bekledim sizi. Devam et. İçinde asaslar var. Gerek yok. Devam et ya. İki tane asası bekleme. Kanka Blink'le seninle birlikte sokacağız. Bekle. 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 En sol dibi gördün mü? En sol dibi işaretledim.
Evet hazır.
Hazır. Hazır. Mage'ye üç, iki, bir hazır. Atla. Torlu orası. Vur yere. Vur vur vur.
Arkadayım eyvallah.
Tamam önden gidiyorum. Önden gidiyorum. Sab verdiler. Çık geri. Sab verdim. İçin sablı. İçin sablı. Oyna arkana dön.
Aldım C C.
No is back. Paraziti düştü. Bak birliği oyna. Birli parazitli. Birli parazitli. Malisi düştü. Azat. Azat Malisi çık geriye. Geriye çık. Geriye çık. Geriye çık. En geriye çık. En geriye çık. Bir tur geri çık. Gördün mü en solu? En solu gördüm. Blink var mı?
Sol dibe bir blink.
Blink bank hazır. Hazır hazır.
Var var hazır.
Aldım onu.
Atla torlu vur yere. Atla torlu vur yere. Atla torlu vur yere. Aldım Yonka. Aldım Yonka. Çık geri. Hemen çık. Hemen estak. Kalkan tak çık. Vurdun kalkan tak çık. Attın tekini. Çıktın geriye. Optimus'un Optimus öldü. Çık geriye, beni takip et. Gitim. Geldim en sağlı. En sağlı geldim. En sağlı geldim. Beni gör gel. Beni gör gel.
Optimus üstüne e, respawn scroll aldım.
Aha. Gel abi önüne doğru.
Res yaz onu al.
Gel abi önüne var mı? Asas'ta asas asas asas.
Yok.
Koş kanka arkaya. Arkaya koş. Asas'a atla.
Adam adamlar çok arkada.
Atla asasa. Atla asasa.
Çok geride parti ya.
Önüne iki vur. İki tane atla vur. İki tane atla vur. Kalk aldım.
Arkadayım, alamıyorum.
Çıktım geriye.
Geri
Çok, çok
Kanka beni.
kaldı parti kaldı.
aldım seni. Aldım seni. Hemen rezledim. Ben biraz daha parti şey yapar diye düşündüm de. Oha.
Oha. Bu arada üç dört parti vuruyor.
Orası var ya, yakalasaydı çok iyiydi ya.
dört parti vuruyor rahat ya orada.
Fark ettim. Kanka ön kapıdan bir on K topladım. Partiyi aldım. King Kong alsana kanka yanına. Ölmesin.
Alıyorum abi.
Hemen sana zaman.
Ölme.
Attım tekini ben. Gel kanka sağlı. En sağlı gelsen. En sağlı. Beni tut partiden, beni tut Gabrielle'ye tut gel kanka sağlı. Önünde gördün mü işaretlediğim yeri? Öne doğru koş.
Var.
Onu geç, onu geç.
Var var var.
Birliği geç, onu geç. Arkadaki en sağlı gel. En sağlı. Şuraya var mı? Şuraya bir linkin var mı? Şuraya bir linkin var mı?
Bekle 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 bekle.
Bekliyorum.
Es bas es bas.
Çık geri, çık geri, çık geri.
Geldim.
Duvar dibini vuracaklar. Çık geri, duvar dibini vuracaklar.
Aldım bir on.
Kake, teklon, kake. Kake'nin üzerine hazır. Abi. Aldım hemen seni rezledim. Evet, duvar arkası. Packer'ı rezledim kanka. Hemen çık oradan geriye. Tekli onum sende, attım sana bir havadan boşta on. Hemen topla kanka. Mana fullleyin beyler gelene kadar. Mana eksik olanlar mana fulllesin. Çık geri, geri çık. İyice geriye çık. İyice geri yaslan. Oraya vuracaklar. Çık geri.
Bir dakika. Bir dakika kankam toplayayım.
Aldım onu.
Aldım J J T C'nin çekti on K'sını.
Çıktım suya doğru geldim. Suya doğru geldim. Suya doğru geldim. Bak ağacın oradayım, suya doğru.
Bir dakika. Es ver kankam.
Bekliyorum.
Es ver, adamları alıyorum bak. Hem koşuyorum hem.
Bekledim. Hazır, hazır dediğin zaman süreceğim.
Tamam. Hazır.
Geldim kanka. Önde Kake'de destler. Destler Kake'de Kake. Aa, duvar dibinde direkt. Kake'nin üzerine üç, iki, bir hazır hazır hazır. İçeri hazır. Atla sollu vur yere. Atla sollu vur yere.
Aldım ama yetiştiyse aldım yok.
Atla sollu vur yere. Aldım bir on K'da ben. on K'da ben aldım. Hemen çık geriye. iki tane vurdun çık geri. iki tane vurdun çık geri. Kake'ye tek attım. Kake'ye tek attım çıktım. Ben de öldüm.
Burası çok sıkışıyor ya.
Aynen burası çok sıkışıyor.
Arkadan ee, dur bekle. Arkadan
Botman'den karşıya geçip tekrar dönebiliriz. Sen bilirsin. Amına koyayım öldük.
oraya mı yapalım? Çıktım geriye bir daha aldım bir on K'da. Kanka F R, F, F R resist basıyor değil mi varıyorlar ya?
Baba çok yiyoruz ya.
Gerçi ben bile zor ben ben bile zorlanıyorum gerçi onun F R resist ne yapsın ama. Buraya baksana ya.
Tekrar topluyorum.
Tamam bekliyorum kanka. En sollu gidelim ya. Burası açık alan ya. Direkt mage vur düşür. Destlerin bende olsun. Destlerin Gabriella'da olsun. Destlerin Gabriella'da olsun. Bekliyorum seni. Hazır mı parti? Gel peşime, gel peşime, gel peşime.
Hazır hazır hazır.
Hazır üç, hazır iki, bir. Hazır, hazır, hazır. Hazır, bekle, bekle, bekle. Hazır. Atla sollu uzat vur yere. Atla sollu vur yere.
Aldım yok.
Vur yere, vur yere, vur yere, vur. on K'da ben kaldırdım. on K'da ben kaldırdım. Tekli onu da aldım. Abi bunun ona düşmesi lazımdı ya.
Birader.
Ona düşmesi lazımdı.
Bir dakika. Buradan çıkmak lazım burada.
Kanka buradan atlayamıyoruz bir yere. Tamam çıkalım kanka buradan. Geri gel ya. Esver.
Geri çıkın, geri çıkın, geri çıkın.
Hı hı. En, en, en geri gel kanka. En geri gel kanka.
Ben bence var ya ne yapalım biliyor musun?
En sağa gidelim. En sağdan.
Orası çok sıkışmış ya, sağa gidelim aynen.
Aynen aynen. Aynen en sağa gidelim.
Sağa dönün beyler.
Abi şuraya baksana. Okçu mage fight. Yani okçu uzak sıkıyor. Mage yakalarsa patlatıyor. Arada ziyan oluyor o zaman. Biz açıkta. Kanka solu gördün mü? Kake de destler, Kake de destler, Kake de destler. Hazır üç, hazır iki, hazır bir. Atla torlu vur yere. Atla torlu vur oraya. Spook alırsın tek başına. Aldım on K'nı. Aldım on K'nı. Devam et. Çok güzel, çok güzel.
İkinciyi aldım.
Devam et, devam et. Devam et. Kake'ye tek attım. Atmadım Kake'ye. Valeri'ne döndüm tek on K'sını. Z, Z tara, Z tara, Z tara. Bak Z tara, Z tara, Z tara. Z tara, Z tara. Aynen, aynen, aynen. Bırakma, bırakma. Rahatsız et. Aldım bir on K daha. Devam et. Aldım on K'nı devam et. Aldım on K'nı devam et. Önünde, önünde. Bak hayır curcuna, hayır curcuna. Packer'da destlerin.
Atma G, atma G, buradan devam et.
Packer'da destlerin. Packer'da destlerin hazır. Hazır hazır hazır. Atla oyna Harley Quinn.
At vur.
Z oyna. Harley Quinn Z. İçine tor bastım vur yere. İçine yere vur. İçine yere vur. Vur şimdi yere. Vur şimdi yere. Vur vur vur. Aldım bir on K'nı. dokuz yüz altmış dönüyorum. dokuz yüz altmış döndüm. Devam et Z'den. Z'den devam et. Z'den devam et. Çok güzelsin. Çık geri bir tur. S ver. Arkan geliyor. Bak sol taraf geliyor. Sol taraf geliyor. Gördün mü? Sol tarafa doğru gel. Sol tarafa doğru gel. Asas'ta destlerin hazır. Asas'ta destlerin hazır. üç. Bak işaretledim yeri. iki. bir. Hazır. Atla buna Z oyna. Atla buna Z oyna ilk önce.
Aldım C C.
Babaya Aga. Paris sap verdim içlerine. İçleri saplı çık. Mageler vurdu. Mage'yi görmedim. Benim hatam. Pardon. Mage'yi görmedim. Kördüm. En sağlı geldim. Çıktım en sağlı. Mage'yi tut baba.
Çok paslanmışım ya. Bak.
Şimdi respawn scroll olmayan alsın beyler. Respawn olmayan alsın.
He ya ben dur bak iyi hatırlattın onu. Bende de yok herhalde o ya. Respawn S C. Tamam. Yok göz. Kaçıncı sayfada? Nerede o? Respawn yazdım ama çıkmadı.
Bakayım. Res yaz.
Bir dakika.
İlk
Res yazdım. Resurrection Scroll aldım. Hemen kırıyorum. Ha kırılı geldi gel. Çık geri kanka. İçin sablı. İçin sablı. Meleğe oynasana. Meleğe oyna. S oyna.
aldım King Kong.
Parası düştü. Price. Par parazitli için hazır. Torment'i bastım. Kafam torlu vur yere. Kafam torlu vur yere.
Aldım C C.
Almadım. İkinci on K'yı şimdi kaldırdım. Çık geri hemen. Arkan sablıydı zaten. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Kalkan tak geri çık. Arkan mage geldi on K.
Aldım bir on mageler vurdu.
on K sende. Aldı. Tamam çık geri. İkinci onu kaldırdım. İkinci onu kaldırdım. Rahat ol. Kafam hazır. Destler üç, iki, bir. Hazır, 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 hazır. Hazır, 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 hazır. Gel, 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 gel. Hazır. Atla sağlı vur yere. Birliğe doğru. Birliğe doğru vur.
Yetişmez herhalde.
Yetişmedi. Encir var değil mi? Encir var. Çıktım geriye. Çıktım geriye. Kanka durma sendeler. Kanka durma sendeler. Aldım sana bir tekli on. Sab verdim üzerlerine. Üzerleri sablı. Üzerleri sablı. Ben tekli kürümü aldım. Atmadım. Şimdi aldım kürümü. Kanka sana tekli on K almadım. Toplu kaldırdım. Tamam Paker'ın üzerinde dur. Mageler geldi. Kafam hazır.
Aldım bir on.
Des at bana. Kafamı içine yere vur. Kafamı içine yere vur. Yere vur. Yere vur. Yere vur. Vur vur. Vur aldım on K. Aldım on K. Tekli on K Sunuk, Sunuk yetişmedi. Valerian'ı bıraktım. King Kong'a döndüm tekli on K'sını. O da yedi. Tamam aldım on K.
Respawn'a kalkmayın, baga sokuyor.
Aldım geriye.
Alta tıklamayacaksınız. Üste tıklayacaksınız sadece.
Senin zehir kürünü aldım baba C C'nin. Kake neredesin? Sudayız babalar. Gelin suya doğru.
Sondayım.
Sağdan. Sağdan düşün.
Geliyorum.
En, en dipten e, suyun oradayım. Aynı yerdeyiz deminki yerde. Sap verdim üzerlerine. C C ile beraber bekliyoruz burası. Burası tatlı. Burası tam bizlik. Burası güzel. Arka mageler var. Bekle, bekle, bekle. Magenin üzerine. Orası düştü. Orası düştü. Gel kanka içinde. İçinde Z oynasana. İçinde Z oyna sürerek gel. İçinde sürerek gel. Bak sağda Priest var. Priest'i tut. Düştü orası. Arkasına doğru gidiyorum. Arkasına doğru gidiyorum. Arkasına doğru gittim kanka. Tut. Priest'i parti başkanı Bursaspor'un par paraziti düştü. Hemen suyun sol tarafa taşa doğru vur yere. Sola sola vur yere. Sola vur yere.
C.
on K kaldırdım. on K kaldırdım. Devam et. Valor'ine tek attım.
Aldım C C.
Valor'ine tek attım. İçinde Z oyna. Parazit düştü Yuna. Yuna parazitli. Malisini verdim. Crow. Crow. Crow malisli. İşaretlere vur. İşaretlere vur. İçine bir tur sab verdim. İçim bir tur sablı. Hemen Z'den oynuyorsun. Hemen Z'den gelene gelene tut. Süperi düştü. İşaretli olan süperli için hazır. üç iki bir Torment'i bastım.
Aldım C C.
Vur yere. Sollu vur yere. Sollu vur yere. Vur vur vur. Vur çık geri hemen. Çık geri. Aldım bir on K. Aldım bir on K. Hemen tut. Çık geri çık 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 çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Bekle. Yeme onu. Hasarı yeme. Aldım Valor'u tek. Toplu on yok. Toplu on yok. Arkanı dön bas yere. Arkanı dön bas yere. Bas yere bas yere bas yere. Aldım bir on K. Aldım bir on K.
Respawn atar mısın?
Tekli on K'nı da atacağım. Atmadım. <clears throat> King Kong'un kürünü aldım. King Kong kürünü aldım. İçine, içine oynayacağım.
C C'yi aldım.
Kanka bana P M attın. Alıyorum seni. Aldım partiden. Bekle, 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 bekle. Sür üzerlerini, sür üzerlerini.
Aldım otuz.
Sür üzerlerini. Önündeler, önündeler, önündeler. Hazır tut. Crown'a doğru. Crown'un parazitini vereceğim. Ona doğru. Asas. Crown'un paraziti düştü kanka.
Tepemizde var, dikkat edin.
Paraziti, paraziti onu tekle. Tepeye çıktı. Aynı parti tepede. Aynı parti tepede. Tepeye çık.
Önümüz mele.
Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Çık tepeye. Çık tepeye kanka.
Arkadayım.
Adamlar size dönerse biz de arkadayız.
Almıyor.
Çık geri, geri çık, geri çık. Arkana sap verdim. Arkan saplı, arkan saplı. Rahat ol. İçine gelen oyna.
Arka geliyor.
Hedek, hedek paraziti düştü. Hazır üç iki bir hazır. Torment'i bastım. Vur önüne yere. Önüne doğru vur yere. Vur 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 vur. Vur kanka, vur kanka, vur Z'den, vur Z'den, vur Z'den. Hemen oyna Yunan, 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 Manisti, Yunan, Manisti, Yunan, Manisti, Yuna'ya vur.
Bravo bravo oyna.
Yuna'ya vur, Yuna'yı düşür. İs bak birliğe baba, sadece birliğe. Solda Mage çekti. Mage'yi çektiği yere. Hemen hemen oyna oyna oyna. Loska'da süperi düştü. Loska'da süperli. üç iki bir hazır. Torment'i bastım birliğin üzerine doğru vur şimdi yere. Toru görünce vur. Vur vur vur. Vur Z'den.
Magesindeyim.
Mage'yi atla. Atla asasa, atla asasa, atla asasa, atla asasa. Mage Malisti. Elbet bir gün Malisti. Elbet bir gün Malisti için torlu.
Sol geliyor. Aldım C C.
Açmadım. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Çıkma çıkma çıkma. Z'den oyna. Bizim mele. Çıkma için Z oyna. İçin Z oyna. İçin Z oyna. Elbet bir gün kalktı Magesi. Magesi kalktı düştü. Çok güzelsin. Gel sollu. <coughs> En sollu gel. Asas'ta destlerin hazır ol. Asas'ta destlerin hazır ol. üç, iki, bir hazır hazır. Keyfe keder hazır. Atla parazitli. Keyfe keder parazitli vur. İçine tormenti bastım. İçine yere vur. Şimdi içine yere vur. İçine yere vur. İçine yere vur. Z oyna. Z oyna. Salma Z oyna. Salma Z oyna. Z bırakma işaret diye. Asas'a desin dolduğu zaman beklet. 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 Çık bir tur Asas bekle kanka. Çok açıldı. Bekliyorum. Eksik olan yok herhalde. Devam. Tek bir tur daha.
Daha sakin yerde oynadım iyi oluyor.
Kanka orada çingene pazarı gibi göremiyorum ki bir şey.
Aynen, sakin ol.
Yani efektler falan millet de şey de hani böyle Nova düşüyor gözükmüyor da bende hepsi açık. Beyin amcıklaması yaşıyorum.
Onu nasıl kapatıyoruz ya? Bende de açık.
Ya kanka o, o... Ya şeyde
Efekti. Hangisini alıyoruz? Aynen. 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 Aynen.
kanka tepe var, tepe var, tepe var, tepe var.
Tamamdır. Süper.
Kake, kake sol tepe, kake sol tepe. Sol tepe kanka.
Bakıyordum dalgaya da bulamadım.
Koştum kanka, destler bende, hazır ol. üç, iki, hazır, bir. Atla Nero'ya Z oyna. Atla Nero'ya Z oyna. Nero, Nero birliğe hazır. İçine tormenti bastım. Şimdi içine yere vur. Vur içine yere. Vur içine yere. Vur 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 vur. Tara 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 tara. Z tara Z tara.
Körler rahat oyna körler.
Z tara Z tara Z tara Z tara Z tara. Aldım Q'nun parazitinde. Alttaki birliğinin de. Kake aldı onu. Döndün bol girişe doğru. Aşağıya doğru döndün. Bak işaret koydum. İşaret koydum. Mageleri gördün mü? Mage. Mage'yi gördün mü? Koş ona doğru. Kake'nin üzerine üç, iki, bir hazır. Atla oraya Z oyna. Torumuz uzatmıyor oraya. Z oyna. Hazır. Şimdi sağlı tor açtım. Warrior'un üzeri torlu. Warrior'un üzeri torlu burası.
Aldım C C.
İşaretledim. İçine oyna. Parazit düştü. Kupaska. Kupaska parazitli. Kupaska'yı vur. Hemen dön Priest'ine. Malis düştü. Filopya. Filopya Malis'te. Papua Yeni Gine'ye döndü. Süperi düştü. Papua Yeni Gine. En sağda. En sağda. En sağda süperli. En sağda süperli. Vurdun iki tane patlattın. Süpersin. Hemen S verdin. Geri çıktın. Geri çıktın beni gördün. S verdin. Geri çıktın beni gördün.
Geri gördüm. Bak üstte varlar. Üstte varlar. İşaretledim. Tepeyi gördün mü? Tepeyi gördün mü? Arkaladık. Mele var ama orada. Bekle. Engine'ım var. Engine'ım var. Tamam mı? Hazır ol. Engine'a giriyoruz. Engine'a giriyoruz. Koş buradan yukarıya. Yukarıya koş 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 koş. Kafama hazır. Kafama üç, kafama iki, kafama bir hazır. At desini buraya. Bas Engine'ını vur yere. Bas Engine'ını vur yere.
Körler oyna.
Aldım C C.
Vur yere, vur yere, vur. Z oyna.
Rahat oyna körler.
Hemen oyna. Rost, Rost, Rost. Paris düşür. Önüne doğru koş.
Sol geldi.
Önüne doğru. Birliğe de koş. Birliğe koş. Malis düşür. Rost, Paris, Malis. Birliğe koş. on K kaldırıyorum. Bir tur boşa aldım bir on K. Kitle.
İncir attım ya. El atmadım.
Elim kilitlendi. Elim kilitlendi. Elim kilitlendi.
Sağdan düşelim. İyiydik.
Aynen sağdan düştük. Sağdan düştük gidiyoruz. Sıkıntı yok ya baba. Of, aha. Zaten üçten fazla işlemiyor herhalde. Normalde hani böyle biraz alışkın olduğum partilerde üç üç attırıyorum hani. Ben iki varıyor, bir asas iki varıyor şeklinde gidiyor genelde. Mage ile C C'yi hiç oynatmıyorum. Ranger'a.
Aldım C C yöne.
Bekledim, bir tur es verdim. Bekledim. Devam ettim kanka. Harley Quinn gösterdi Z'de. Sol var, sol var. Suya gelsene, suya gelsene, suya gelsene. Kaki.
Blink var.
Yok yok, Asas önde zaten. Asas önde zaten. Orada fazla kişi de yoktur tahminimce.
Mage.
Aynen aşağıda, aşağıda. Kake'nin üzerine hazır ol. Kake'nin üzerine hazır ol. üç hazır, iki hazır, bir hazır, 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 hazır. Atla torlu orası. Uzat vur yere. Vur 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 vur. Z'den tara şimdi. Z'den arkan Harley Quinn Malis düştü. Hemen Z taradın. Çok güzelsin, çok güzelsin. Dön geriye. Chris arkan geldi. Blink hazır, hazır, hazır. Blink on K bende. on K aldım.
Hazır.
Tek. Ananı sikeyim.
Ya tek atıyor ya.
Oğlum ne oluyor lan? S S'im de var la. Ha, D S takılı pardon.
Benim S S de takılı kanka, bir şey fark etmiyor.
Gene mageleri ilah yapmışlar amına koyayım.
Aynen.
Kanka on K'yı aldırdım.
Birden aşağı vurmuyor.
Tora bile durmadım. Hani ölmeyek diye de on iki K'yla da nasıl ölüyorum?
Adam adam vurdu o kadar rahat ki yürüyor amına koyayım.
Enteresan. Kanka bekledim ön kapı. Kake'de destlerin. Destlerin Kake'de. Devam et. Arka okçulara doğru bak kanka. Okçulara doğru hazır ol. Hazır ol. Bekle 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 bekle. Gitme sol.
Mage geliyor arkası.
Sol var. Gördün mü? Asasın üzerine üç iki bir hazır hazır hazır.
Gerideyim.
Hazır hazır. Atla torlu orası vur yere.
Bir yana mı yetiştim?
Vur vur aldım bir on K'da ben. Ay amına koyayım. Arkası mage, önü mage. Kanka alır mısın bizi?
Alıyorum kankam, alıyorum. Alıyorum hemen.
Aldım faker'ın kürünü. Çık geri kanka, kafamıza vuracaklar. Çık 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 çık. Durma aldım on K.
Aldım bir
Durma aldım on K.
Disconnected.
Tamam, çıkarım. Sıra Erik'te. Tamam, biraz büyük ama kaldırabilirsiniz. Yoldan çekilin. Erik, beni duyuyor musun? Lütfen bir daha böyle taşları kabloyla bağlama, tamam mı? Ama size büyük olduğunu söylemiştim zaten. Bir daha olmasın dostum. Pekala, sepet doldu. Ve Carlos kendi sırasını bekliyor. Tamam, sepeti kaldırıyorum. Tamamdır. Teşekkür ederim Kayla. Yolcuyla birlikte gönderiyorum. Lanet olsun. Scott kafasını sallıyor. Keşke önceden söyleseydiniz. Aşağıda dalgıcımız var. Taşı bağladığınızı söyleseydiniz iyi olurdu. Kahretsin. Bir şey mi dedi? Bu taraftan sesler geliyor da. Stres kendini göstermeye başlıyor. Bize bağırmayı bırakıp da sepeti uzatmış taşları elle kaldırırsınız. Haber vermeliydiniz. Bize bağırma. Duyuyor musun? Beni kızdırmak istiyorsan böyle devam et. Herif kriz çıkarıyor. Nasıl gidiyor Eric? Harika. Bana bakın, nehirdeyim. Bu nehir taşlarla dolu. Ah tanrım. Burası taşlar için popüler bir yer olmalı ha? Evet, harika. Ah, tanrım, buna daha fazla katlanamayacağım. Adam susmak bilmiyor. Kaldırın. Kaldırın. Nasıl yani? Bunu neden bağladın ki? Aman tanrım. Bunu sepete asabilirdi. Biraz adam ol da taşı sepete koy aptal herif. Taş kaldırmıyor. Yine zamanını boşa harcıyor. Götürün şunu buradan, tamam mı? Lanet olsun. Kaldırabilecek taşları kabloyla bağlıyor. Merhaba. O taş sepeti aptal herif. Sepete koysana. Vaktimi harcıyorsun. Tamam, biraz daha kaldırın.
Çıkıyor. Biraz daha.
Biraz daha. Tamam, işte böyle.
Delikanlıya yiyecek bir şeyler söyle.